Dış ticaret uzmanlığı, küresel pazarlarda mal ve hizmet akışını yöneten, şirketlerin uluslararası operasyonlarını sorunsuz bir şekilde yürütmesini sağlayan kritik bir meslektir. Bu uzmanlar, ihracat ve ithalat süreçlerinin her aşamasında aktif rol alarak şirketlerin uluslararası ticaretteki başarısını doğrudan etkiler. Başlıca görevleri arasında ihracat operasyonları yer alır. Gerekli belgelerin hazırlanması, gümrük beyannamelerinin takibi ve teslimat ile ödeme planlamasını içerir. İthalat operasyonlarında ise uluslararası düzenlemelerin takibi ve gümrük müşavirleriyle koordinasyon büyük önem taşır. Gümrük ve mevzuat bilgisi, GTİP sınıflandırması ve doğru belge hazırlığı gibi konularda uzmanlık gereklidir. Lojistik ve nakliye süreçlerini organize etmek, uygun navlun tekliflerini almak da bu uzmanların sorumluluğundadır. Uluslararası yazışmalar ve pazarlama faaliyetleri kapsamında yabancı müşterilerle iletişim kurmak ve pazar araştırmaları yapmak da görev tanımlarına dahildir. Peki, dış ticaret uzmanı olmak için hangi niteliklere sahip olmak gerekir? Uluslararası ticaret mevzuatına hakimiyet, ileri düzeyde İngilizce bilgisi ve analitik düşünme becerisi temel niteliklerdir. Ayrıca problem çözme yeteneği, iletişim becerileri ve takım çalışmasına yatkınlık da bu alanda başarı için kritik öneme sahiptir. Kimler dış ticaret uzmanı olabilir? İlgili bölümlerden mezun olanlar, dış ticaret sertifika programlarını tamamlayanlar ve bu alanda kariyer yapmak isteyen herkes bu mesleğe adım atabilir. Peki, dış ticaret uzmanlığının avantajları nelerdir? Geniş iş olanakları, küresel bir çalışma ortamı ve yüksek gelir potansiyeli bu mesleğin sunduğu başlıca fırsatlardır. Ayrıca sürekli gelişim ve farklı kültürlerle etkileşim imkanı da bu mesleği cazip kılan unsurlardandır. Dış ticaret uzmanlığı, dinamik ve sürekli büyüyen bir sektörde kariyer yapmak isteyenler için heyecan verici bir seçenektir. Bu alanda kendinizi geliştirerek küresel ekonomiye yön veren önemli bir aktör olabilirsiniz.